Evet, maksimum minimumla alakalı, artan azalan fonksiyonlarla alakalı konu anlatımında bu sorunun aynısını çözmüştüm. Şimdi bu soruda bu noktanın minimum mu maksimum mu olduğunu anlamak için ikinci türevi uygulayalım. İlk önce soruyu bir daha çözelim ki minimum maksimum artan azalan fonksiyonlarla ilgili bilgilerimiz tazelensin. X kare eksi 4x artı 3 ikinci dereceden bir cebrik ifade verilmiş. Bunun artan ve azalan olduğu aralıkları isteniyor. Hemen türevi alınmış. X karenin türevi 2x, 4x'in türevi 4, 3'ün türevi 0'dır. Şimdi bu ifadenin işaretini inceleyelim. Bunun x yerine 2 koyarsak 4, 2 çarpı 2 4 eksi 4'ten 0, yani f türev x'in 0 yapan x değerinin 2 olduğunu buluruz. Böylece 2'yi buraya çizdik. Burası x değerleri. Burada 2'yi koyduk. Burası eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. Ne oluyor? Burada eksidir demişiz. Niye eksidir diyoruz burada? Çünkü türevimiz 2x eksi 4 2'den küçük değerler için negatif. Gerçekten de f türev 1 verdiğimiz zaman 2 çarpı 2 1 4 eksi 2 görüyoruz. Küçüktür 0. Demek ki burada bizim şeyimiz azalan. Negatif olduğu için azalan. Karaktere şöyle yazalım. Azalan diyelim. Burada da artan. Neden artan? Çünkü mesela 2'den büyük bir sayı verelim. 3. 3 verdiğimiz zaman 2 çarpı 3 6 eksi 4 eşittir 2 büyüktür 0. Böylece artan karakterde olacak. Evet. Şimdi azalandan artana geçtiği için şöyle bir karakter eğrisi oluşturacak. Yani bir çukur olacak. Bu da bir minimum noktası olduğunu söyler 2'nin. Buna bakmadan da azalan artan aralıklarını bulmadan da bunun bir çukur noktası olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl mı? Şöyle, az önce öğrendik ya. Şimdi bunun birinci türevi 2x eksi 4. Tamam, bunun ikinci türevini alalım ve yorumlayalım. Ne yapar? 2x'in türevi 2, eksi 4 kaldı. 2 büyüktür 0. Evet. 2 büyüktür 0. 2 büyüktür 0 iken ne oluyordu? Dönelim. Eğer sıfırdan büyükse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir konveks, bir çukur oluşturuyor. O yüzden diyoruz ki bu aralıkta Çukurdur. Konveks karakterdedir. Karakterdedir. Terdedir. Yani böylece x eşittir 2 bir minimum noktasıdır. Evet, önceden azalandan artana geçiş veya artandan azalana geçiş nasıl oluyor buna bakmamız gerekiyordu şu bölüme. Ama şimdi yeni öğrendiğimiz bilgiyle ona bakmadan da bilebiliyoruz. Mesela siz liseden fx eşittir eksi x kare artı ne diyeyim 4 şeklinde bir fonksiyon verildiği zaman diyordunuz ki baş katsayı ne? Eksi 1. Baş katsayı negatifse parabolün kolları işte şeye doğrudur. Aşağı doğrudur. Gerçekten de bu türevini iki kere aldığımızda birinci türev eksi 2x ve ikinci türev eksi 2 küçüktür 0. Sıfırdan küçükse ikinci türevimiz konkavdır. Eğri, yani aşağı konkav veya konkavdır. Yani kolları aşağı bakıyordur. Yani bunun bir maksimum noktası vardır. Bunlar olayı göstermek için yapılan basit örneklemeler. Daha kapsamlı soruları ileride anlatacağım. Evet, bu ders şimdilik bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.